Bu tür organizasyonlara izin verilmesin.
Tepki verilmesi gereken bir şey.
Bu bizim kırmızı çizgimizdir. Kesinlikle böyle bir olayın gerçekleşmemesi gerekiyor.
Bence halk iptal etmeli.
Sesimizi daha gür çıkartmamız gerekiyor.
Oradan kovulanı biz burada nasıl sahipleniyoruz ya?
Gelsin Sakarya'da yapsın, bir araba sopa yesin gitsin.
Öyle öyle gavurluğa müsaade etmem. Ben burada olsa şu anda savaşa çıkarım. Ben zaten bunlara oy da atmayacağım eğer bu şekilde yaparlarsa.
Biz İslam'ı farklı türde bir sahiplensek ya.
İranlı şarkıcı Muhsin Namcu Kuranı Kerim ayetleriyle dalgavari şarkı söylüyor kendisi. Bu şarkıcı maalesef ülkemizde önümüzdeki ay beş tane ilimizde konser verecek. Sizce bu konserin yapılması uygun mu?
Hiç uygun değil. Böyle bir şey müsaade edenlerin etmemeleri de mecburiyetindeler ya. Oradan kovulanı biz burada nasıl sahipleniyoruz ya? Böyle bir şey olamaz. Yusuf İslam bunu böyle yapmadı ki ya. İlahi konumu başka, şarkı başka ya.
Peki neler yapılması gerekir?
Bir kere kesinlikle bütün belediyelerin ve oradaki yetkililerin buna bir an evvel dur demek mecburiyeti var. Bizden evvel ya.
Evet. Zaten kendisi bu şarkıcı İran'dan kovulmuş.
Kovulmuş. Nasıl sahipleniyoruz abi? Biz İslam'a farklı türde bir sahiplensek ya.
Evet.
Şarkıyla değil ya. Bizim yetkililerimiz bu kadar mı ya? Yani artık hayır, bunun artık olmaz. Bir an evvel bundan dönülmesi şart.
İptal olması gerekiyor değil mi?
İptal olması şart. Öyle bir şansı yok ya.
Evet.
Öyle bir şey olabilir mi ya? Derler yani şeyde salyangoz satmasına şeyde belli ya.
Evet. Evet.
Öyle şey yok. Olmaması lazım. Yetkililerimizin bir an evvel bu karardan kesinlikle caymaları, caydırmaları şart. İnsanlardan farklı tepki beklemesinler. Bu tepki farklı yerlere de gidebilir.
Evet. Evet. Bu konu hakkındaki görüşlerin nelerdir?
Müslüman olarak mümkün değil ona o yetkiyi vermem. Yeri gelir hükümete de boykot yaparım. O, o şekilde oldu mu dini ayak altına vermiş oluruz. Ben ona müsaade kesinlikle etmem. Eğer burada olsa ben he,
Ama şu an izin verilmiş. Yani kimse konuşmazsa maalesef bu konser gerçekleşecek.
ben halkın sokağa düşmesini isterim. Ben burada olsa sokağa düşerim. Mümkün değil yani, razı olmam. Öyle öyle gavurluğa müsaade etmem. Ben burada olsa şu anda savaşa çıkarım. Onlarla beraber. Ondan yani bu ne için yaşıyoruz ya?
Evet.
Cihat, madem cihat varsa bu, bu cihatın en büyüğü bu.
Evet.
Anladın mı? Mümkün değil yani.
Allah razı olsun.
Ben ona müsaade etmem. Bir Müslüman.
Yetkililerimiz ki iptal etmeli değil mi?
E, iptal etmeli. Kesin etmeli. Ben zaten bunlara oy da atmayacağım eğer bu şekilde yaparlarsa. Mümkün değil. Ben bunlara dindar Müslüman diye peşine gidiyorum. Bu konu çok önemli.
Evet.
Bunu da eğer gevşek davranırlarsa demek bunlar Müslümanlıkla alakası yok. Bunlar bizi o zaman politika din olarak kullanıyor diyeceğim. Ben düne kadar demiyordum, bugün onu diyeceğim. Ben de aynı kanaata varıyorum. Mümkün değil, mümkün değil.
Güzel abicim. Şimdi bir de maalesef biz e, halk olarak tepki verdikten sonra bazı şeyler iptal oluyor. Normalinde halbuki tepki vermeden yetkililerin bunu iptal etmesi gerekiyor değil mi?
Evet, burada bir kargaşa da olur. Dövüş kavga çıkar. Hani ben yetkililer bunu görmesi lazım.
Evet.
Mümkün değil yani. Bu çünkü çok imanlı Müslümanlar, gençler var.
Evet.
Milletin başını belaya sokmasınlar.
Evet.
Cihat, cihat gibi millet sokağa çıkar. Bunu yetkililer görmesi lazım. Bu oyuna gelmemesi lazım.
Evet. Evet.
Dindar olarak bizim başımıza madem biz bunları dindar diye tutuyoruz, buna müsaade vermemiz lazım. Yani Allah göstermesin bir vukuat olur, ölüm çıkar, kavga çıkar. Çıkma, çıkmaması da mümkün değil.
Evet. Evet.
Ben burada olsam ben dalarım. Ben müsaade etmem buna yani. Ben şahsen dalarım.
Bu konserin yapılması uygun mu?
Uygun değil.
Sokmasınlar Türkiye'ye. Yasak etsinler. Tayyip Erdoğan sokmasın.
İptal edilmesi sizce gerekiyor mu?
Tabii tabii tabii, tabii gerek.
Zaten İran'dan kendisi kovulmuş.
Tabii gelsin Sakarya'da yapsın. Bir araba sopa yesin gitsin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kardeşim şimdi e, İranlı şarkıcı Muhsin Namcu Kuranı Kerim ayetleriyle dalgavari şarkı söylüyor.
Evet.
Ve bu e, şarkıcı denen kişi ülkemizde beş ilimizde konser düzenleyecek.
Evet.
Bu konu hakkında görüşleriniz nelerdir?
E şimdi herkes istediği dine, istediği şeye inanabilir ama biz şu an Müslüman bir ülkedeyiz. Yani çoğu insan Müslüman. Yani ben Müslümanım. Yani benim şeyimle dalga geçen bir insana burada konser vermesi ben istemem yani açıkçası.
Elhamdülillah. Peki sizce iptal olmalı mı?
İptal olmalı tabii ki de yani. Biz nasıl onların dinine ya da başka görüşlerine saygı duyuyorsak onların da saygı duyması lazım yani. Böyle bir insanın da konser vermesi bence uygun değil.
Maalesef binlerce yıldır uğraşıyorlar ama hiçbir şekilde zarar veremiyorlar. Sadece ince ince işliyorlar, dokuyorlar. Allah'ın izniyle Kuranı Kerim'in koruyucusu Mevla'dır.
Elhamdülillah.
Biz kulları vesile edecek. Bu tür organizasyonlara izin vermeyelim. Devletimiz başımızda, güvenlik güçlerimiz başımızda. Biz de vatandaş olarak evet tepkimizi gösteriyoruz. Bu tür organizasyonlara izin verilmesin.
Ben onu bugün gördüm sanal alemde. Gördüğüm gibi açıkçası şunu söylemem lazım. Yani tepki verilmesi gereken bir şey.
Evet.
Çünkü Kur'an'la artık yani İslam'la dalga geçiyorlar zaten.
Evet.
Kimsenin de ses çıkarmadığı için bu olaylara istedikleri gibi hareket etmeye kalkıyorlar. Ama buna artık dur denmesi lazım.
Evet.
İnsanların da artık Müslüman aleminin de gerçekten bir olup buna dur demesi lazım. Ve belediyelerin de olsun, illerin, devlet yetkililerinin olsun hepsinin buna müsaade etmemesi lazım yani.
Devlet yetkilerimizin mesela.
Ki katiyen yani.
Evet.
Çünkü kabul edilemez bir şey yani.
Edilemez. Bu konu hakkındaki görüşleriniz nelerdir? Sizce neler olması gerekir?
Bu konuyla ilgili hükümetin ve yetkili kardeşlerimizin bu bizim kırmızı çizgimizdir. Kesinlikle böyle bir olayın gerçekleşmemesi gerekiyor diyerekten bu arkadaşın burada yapacağı etkinlikleri iptal etmesi gerekiyor.
Evet.
Biz ehli sünnet olarak ehli sünnet karşısı kim varsa onun karşısındayız. Ehli sünnetin yanındayız. Yani yetkililerin buna karşı bir mücadele yapması gerekiyor.
Evet. Sizce bu konserin olması uygun mu değil mi?
Uygun değil. Yani Kuranı Kerim'e hakaret edecek. İnancımız belli. Uygun görmüyorum.
Evet. Peki devlet ricali bunu sence iptal etmeli mi bu konseri?
Bence halk iptal etmeli. Yani halk gitmesin. Yani devlet belki hani demokrasi adına buna izin verir ama Halk buna yani son yani, tamam
Ama e, Kur'an-ı Kerim'izde dalga geçiyor. Yani burada sence demokrasi uygulanması normal mi?
yani normal değil. Devletin de izin vermemesi lazım ama şu an devletimiz o durumda değil. Yani izin vermeyecek durumda değil. O yüzden halka düşüyor görev. Halk da gitmemesi lazım.
Sence bu konserin yapılması uygun mu değil mi?
Ya şimdi açıkçası saydığınız iller Konya gibi, Van gibi daha çok böyle mutaassıp kesimlerin bulunduğu bir iller. Biz de yıllardır e, İslam hamuruyla yetişmiş bir millet olarak böyle bir şeyi kabul etmemiz, velev ki kabul etmekten ziyade söz konusu dahi etmemiz çok abes bir durum.
Evet.
Dolayısıyla biz toplum olarak buna çok ciddi bir şekilde karşı çıkmamız gerekiyor. Biz bu tarz konularda halk olarak pasif durduğumuzda bu tarz şeylere karşı dış, işte bunu artık kim organize ediyorsa veya bu tarz şeylere karşı kimler kendinde bir rahatlık buluyorsa bu rahatlıkların seviyesi artıyor. Biz artık Müslümanlar olarak, yani bu topluma sahip çıkacak insanlar olarak sesimizi daha gür çıkartmamız gerekiyor.
Evet. Evet.
Müslümanların e, o hani o iç kimliklerinden dışarı çıkıp artık biz bir tık daha sesini yukarıya çıkartması gerekiyor.
Evet.
Bu konuda mesela basit bir örnek vereceğim. Mor Çatı kadın dernekleri falan var. İşte feminizmi savunan, L G B T'yi savunan.
Evet.
Ya bunların davasını nasıl savunduğunu görüyoruz.
Evet.
Polis jopuna bile razı oluyorlar.
Aynen.
Her türlü şeye razı oluyorlar.
Sokak sokak geziyorlar. Cadde cadde geziyorlar.
Sokak sokak birazcık konfor alanımızın biz de dışına çıkmamız gerekiyor.
Evet.
Yani her türlü eve sahip olabiliriz, arabaya sahip olabiliriz. Ama bunlar gelip geçici şeyler. Bizim asıl sahip çıkmamız gereken bize bırakılan emanettir, mirastır. Biz bizi zaten bir İslam memleketi olarak tanımladığımız için başkalarının nasıl bizi tanımladığı önemli değil.
Evet.
Böyle bir şeylerini kesinlikle desteklemiyoruz. Kesinlikle iptal olması gerekir.
Değil mi?
Hatta böyle bir şeyin söz konusu dahi olamaz. Yani velev ki böyle bir şey gerçekleştirecek olsa bile halk nezdinde gerekirse barikat olarak, gerekirse dükkanlarımızı kapatırız. Canımızı dahi ortaya atarız. Böyle bir şeye izin vermeyiz.
Evet. Allah razı olsun kardeşim. Teşekkür ederiz.